Bitti. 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 Madde sekizi unutmayın arkadaşlar. Şartlar ne olursa olsun teslim olmak, esarete düşmek düşünülemez. Şehadet esastır.
Bu topraklar neden hiç kahramansız kalmaz bilir misiniz? Çünkü en ücra köşelerde, en mahzun yüreklerde, kirlenmiş bu dağlarda şehit olan askerlerin yasını tutan ve intikam yemin eden yürekler vardır.
Geliyorlar.
Bizler bu dualara layık olmaya çalışan,
Gelin bakalım.
aynı soyadı paylaşmayan ama can bağıyla birbirini saran kardeşleriz.
Gelsinler. Gelsinler.
Mermi yağmuru altında gülen, dostlar ölürken ağlayan, acısını içine atıp dimdik ayakta duran adamlarız. Bugün eğer umut alevlenmeyecek ve biz burada öleceksek, bu pençe timine yakışır bir son olmalı. Bilinsin ki biz korkmadık, savaştık.
Pençe bir, Hançer beş konuşuyor. Arkadaşlar biz geldik.
Helal olsun be. Atak geldi be. Kara havacılar geldi be. Allah'ınıza kurban, Allah'ınıza.
Arabaların arasından çıkmayın. Gerisini bize bırakın.
Anlaşıldı, tamam.